Şükrü.
Evet şef.
Enteresan bir hikayeyle başladın.
<laughs> Aynen şef.
Hamza'dan deyim yerindeyse rövanşı aldın. Birinci olarak çıktın. Hemen arkandan da ikinci olarak Hamza çıktı. Demek ki ne kadar kuvvetli bir grupmuşsunuz aslında.
İyi bir gruptu. Yani oradan birinci çıkmak aynı bugün kaptanlığı almak gibi. Yani o grubun içerisindeki on altı kişiye, on beş kişiye iyi biri olduğunu gösteriyor. Ama tabii ki de yani e, yarış devam ettiği sürece e, zirvede kalmak, zirveye çıkmaktan daha zor. Sürekli savaşmaya, aslında savaş demeyelim de e, bir şeyleri başarmaya devam etmek gerekiyor. Yani onun için e, çabalamaya devam etmek gerekiyor. Yani başarıları arkada bırakabilirsek onun egosuyla ya da başka bir şeyle devam etmeden gerisi gelir diye düşünüyorum. Yani Sergen de mesela kaderi, aynı kaderi paylaşıyoruz. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Şimdi mesela aynı yerdeyiz, birlikteyiz yani yan yanayız.
İstiyor musun kaptanlığı?
Kaptanlığı istiyorum tabii şef.
Ben bugün olmak istemiyorum ama her zaman adayım. Bugün ilk gün diyen var mı?
Şey ben o. Korkuyorum çünkü birazcık.
Onlar senden korksun. Sen niye korkuyorsun onlardan?
Bir görelim sonra kimin kimden korkacağına karar verelim diye düşünüyorum.
Kaptanlıktan biraz korkuluyor ama hiç de öyle değil. Onun sebeplerini zaten yaşayarak göreceksiniz. Kaptanın burada nasıl büyüdüğünü, nasıl yüceldiğini, o mücadeleler sonucunda nasıl güçlendiğini, e, güçlendikçe de ileriye gittiğini geçen seneki yarışmayı izleyenler bilir.
Şefle aşçı arasındaki farkı bilen var mı?
Yani şef yönetici.
Şef aşçıların lideridir. Aynı orkestrada olduğu gibi aslında mutfakta da bir tane şef olur. O da bütün aşçıları yönetendir. Bizim programımızın adı da MasterChef. Biz burada şef arıyoruz. O yüzden pek çok özelliğin yanında liderlik de bizim aradığımız, değerlendirdiğimiz ve ciddiye aldığımız özelliklerden bir tanesi.
Kesinlikle.
O yüzden kaptanlık bence bu yolda en önemli adım. Bunu görmeyi çok isteriz.
Hasan, şef mi olacaksın, aşçı mı MasterChef'te?
Şef iste tabii ki şefim. Ee, onun için buradayız. Sahaya indik artık. Ee, bu anı bekliyorduk. Daha önce kaptanlık yapmış olduğum yarışmalar oldu. Hatta üniversite takım kaptanlığı yapmıştım. Bu duyguyu burada da yaşamak istiyorum inşallah. Güzel bir kadro kurup güzel şekilde ilerleyeceğiz.
Eren evin bahçesinin etrafında kuyu falan kazmadın inşallah. <laughs>
Çalıştı, çalıştı şefim. Arada birkaç bir şey.
MasterChef'te durum ne olacak senin ya? Şöyle bir anlat bize.
Benim durum iyi gidiyor şef. Arkadaşların hepsi birbirinden iyi. İşte benim cümleler aynı. İyi olan kazansın. Standart.
Bu herhalde otomatik olacak.
Dün onun istatistiğini yaptık. altı cümle kullanmışım. Kendimi geliştiriyorum. sekize çıkaracağım. Sonra on falan böyle gider.
Ben korktum dedi acaba orada şey odada Şükrü birlikte Eren bir tane böyle bir şey, ateş mi bir kuzu mu çeviriyor falan filan yani.
Daha başlamadık.
Bu arada senin küçük çocuğun var.
Evet şef.
Özlemeye başladın mı? Ondan da ayrı kalacaksın.
Şu an zaten onun için buradayım. Ona verilmiş bir söz var. Sözümü tutmaya geldim. Sözümü tutacağım, gideceğim. Birinci olacağım diye bir söz verdim. Olur olmaz bilemeyiz. Kervan yolda düzülür. Ama Mevlana'nın dediği gibi yol açık, yol bize görünür. Sıkıntı yok o konuda.
Milhan bayağı arkalara düşmüşsün sen ya.
Şefim ben hep arkadayım.
Yani bu uzun boyun zararı sınıfta bana da tutuyordu ha.
Nasıl?
Ön tarafta oturamadım hiç. Sanki bizim zamanımızda algı şuydu. Çalışkan öğrencileri öne oturtuyorlar gibi bir algı vardı.
Bana da öyle geliyor şefim.
Sizde var mıydı o?
Aynen.
Öyle zaten abi.
Var var.
Yani öyle değil mi?
Öyle, öyle zaten öyle zaten.
Ama aksine bizim arka taraf çok sakin.
Sakiniz şefim. Valla istedim, Eren abim yanıma geldi. Dün bir boy ölçüsü falan yaptık evde. Arkaya sana.
Bakalım boya bir nasıl boyunuz?
Ben garanti arkadayım dedim. Dörtlü dedik. Sergen'le Hasan tutmadı.